Elazığ'a gelen Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Oktay Saral basın mensuplarıyla bir araya geldi. Elazığ'a dair gözlemlerini paylaşan Saral, şehrin sesini yeterince duyuramamış olduğunu söyledi. Dünya ve Türkiye gündemine dair de konuşan Saral, Kıbrıs'ın kaderi Türkiye'nin kaderidir dedi. Saral, toplumdaki cezasızlık algısına da değinerek cinayet işleyen kim varsa toplumdan yok edilmelidir dedi. Milli Türk Talebe Birliği Elazığ Şubesi tarafından düzenlenen Gençlik Şurası'na katılan Cumhurbaşkanı Başdanışmanı ve Cumhurbaşkanlığı Yerel Yönetim Politikaları Kurulu üyesi Oktay Saral basın mensuplarıyla bir araya geldi. Temaslarına dair gözlemlerini paylaşan Oktay Saral, Elazığ'ın kendisinde iz bırakan bir şehir olduğunu ancak sesini duyuramadığını gözlemlediğini söyledi.
Elazığ hakikaten güzel kalbi, yiğit insanları olan, yani gelip gördüğümüzde bende derin iz bırakan bir il oldu. Elazığ güzel dostlarımızla birlikte, kardeşlerimizle birlikte sık sık geleceğiz. Ama ben Elazığ'ın tabii bence Türkiye'de iz bırakması gereken çok önemli konuları, meseleleri var ama herhalde sesinizi fazla duyuramıyorsunuz. Türkiye sesinizi fazla işitemiyor. Varlığınızı fazla hissedemiyor. Aslında yani bu kadar değerli güzel insanlar, kalbi Elazığ için atan, Elazığ için çarpan, Elazığ'a katma değer oluşturmaya çalışan çok, ben şurada tanıdığım insanlar, her biriniz ayrı bir cevhersiniz. Mücevher olmayı bekliyorsunuz ama yani şu ölü toprağını üzerinizden bir söküp atarsanız çok daha iyi olacak inşallah. Fakat tabii şehrin dinamikleri, e, Elazığ'ın esas gücünü, kuvvetini, tüm özelliklerini e, şehir olarak ortaya koyması gerekir. Kaliteli insanlarıyla, nitelikli insanlarıyla hakikaten kalbur üstü bir şehir.
Türkiye'nin çok büyük bir potansiyeli olduğuna dikkat çeken Saral, birçok ülkenin de bunun farkında olduğunu ifade etti.
Türkiye'siz yeni bir dünya düşünülemez. Bakın bütün dışarıdaki Amerika'sı, Rusya'sı, Çin'i bakıyorsunuz. Türkiye gibi bir ülke, dış siyasette bunu hepimiz izliyoruz. Ama içerideki kıskançlar, içerideki hainler bunu görmüyor, görmek istemiyor. Türkiye çok büyük bir potansiyel. Türkiye çok büyük bir ülke. Türkiye damga vurabilecek bir ülke. Tarihte yerin, yeniden yerini alabilecek bir ülke olarak görülüyoruz. Yani uyuyan dev uyanıyor. Bunu görüyor dışarıdakiler ve korkuyorlar.
Ülke genelinde yaşanan ekonomik sorunlara da değinen Oktay Saral açıklamasında asgari ücretlimiz, dul yetimimiz, emeklimizi güçlendirmeliyiz, onlara haksızlık yaptık diye konuştu.
Elhamdülillah biz yıkılmayacağız. Türkiye ne yaptığını biliyor. Evet, içeride sıkıntılarımız var arkadaşlar. Bu sıkıntılarımızı asla <clears throat> görmezmezlikten gelmiyoruz. Görüyoruz. Planlı, programlı iki bin yirmi sekize kadar başta ekonomi olmak üzere özellikle piyasaların yeniden dengeye oturabilecek, yeniden kendisi olabileceği, vatandaşımız, mazlum insanımız, asgari ücretlimiz, emeklimiz, dul yetimimiz, bunları biz güçlendirmeliyiz, bunları büyütmeliyiz. Biz bunlara haksızlık yaptık arkadaşlar. Bakın bu bir dobra dobra bir itiraftır. Bu insanlar bizim için çok çok önemli. Başta ekonomi olmak üzere özellikle gıda fiyatlarının fahiş bir şekilde artışları, sağlıksız gıdaların insanlarımıza maalesef sunulmaları, yedirilmeleri, kiraların hiç anlamsız, manasız bir şekilde artışları bu az evvel saydığımız kesimin belini doğrultmamasına sebebiyet veriyor.
Saral, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Kıbrıs parlamentosunun toplanması ve Kıbrıs'ın Türkiye'ye bağlanması gerektiği yönündeki açıklamalarına da değindi.
Tabii arkadaşlar, Kıbrıs'ta yeni bir değişim oldu. Ee, Federe devlet arzusu içerisinde olan ve seçmenin de bu meyandaki görüşlerine ittiba eden ve bunları seçim öncesi konuşan bir cumhurbaşkanı seçildi. Türkiye'siz hiçbir şey yapılamayacağını, Türkiye'siz Kıbrıs'ın ayakta duramayacağını biliyorlar. Sayın Bahçeli de aslında titreyip kendine gelmesi için aman ha sakın yanlış bir adım atarsın noktasında söylediği bir söz. Kıbrıs'ın kaderi Türkiye'nin kaderidir arkadaşlar.
Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Saral, son dönemde gündemde olan cezasızlık algısına yönelik değerlendirmesinde ise Türk yargı sisteminde alınan kararların vicdanen kabul görmediğinin altını çizerek bu cinayetleri işleyen kim varsa toplumdan yok edilmesi gerekir dedi.
Ben adalet sisteminde bugünkü Türk yargısını ben çok kadük buluyorum. Ben, ben maşeri vicdanda kabul görmediğini ben de görüyorum. Bence idam mesela bildiğimiz idam şekli değil ama ben kesinlikle canilerin, ben kesinlikle tamamı millete kasteden, masum insanlara kasteden, hiçbir gerekçesi olmadan bu vahşeti, bu öldürmeleri yapan kim varsa öldürülmelerini istiyorum. Ya elektrikli sandalye mi olur, başka bir şey mi olur? Kesinlikle bunların bu toplumdan yok edilmesi gerek. Ama bu cezasızlık algısı bitmeli. En ağır, en ağır, en ağır ceza verilmeli. Bunun şakası makası yok arkadaşlar.